Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Minecraft Egg Wars çekiyorum. Evet, ben YouTube'u bırakmıştım aslında arkadaşlar, çünkü abone almıyordum. Ama yeni bir karar aldım. Artık Minecraft videoları çekeceğim. Böyle Minecraft arkadaşlarımıza da destek verebilirsiniz. Minecraft videoları çekeceğim artık arkadaşlar. Evet, yükselttik. Böyle videolara çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani like istemiyorum, bakın like. İzlenme iyi olursa benim için mutlu oluyorum yani. Ama kanalımda abone olmasını istiyorum. Çünkü hep 173 abonede, 174'te 172 olduk. Artık 173. Yani böyle bir 200 olalım. Ondan sonra hiç abone istemeyeceğim vallahi sizden. Az önce 31 olmuştu. Yani çok önemli rakam arkadaşlar. Dur lan biraz daha alayım. Çünkü zaten demir kılıç 32. Şöyle. Arkadaşlar bu orijinal Minecraft. Yani orijinalini ben de almıştım. 24 TL. Şimdi tamamını bir alalım. Sonra şuradan. Like. Bayağıdır oynamıyorum. Şöyle. Sonra bir de yemek alalım arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın, ben çok iyi oynayamıyorum Minecraft, onu söyleyeyim yani. Minecraft hiç iyi oynayamıyorum. Yani biraz kötü oynuyorum. Egg Wars ve Bed Wars biraz kötü oynuyor ama sizinle video çeke çeke böyle güçleneceğiz. Ailemiz güçlü olacak. Gamer Minecraft ve Gamer Minecraft, sonra Gamer Roach ve Gamer Minecraft Emre kanalına ve Gamer Emre abone olabilirsiniz arkadaşlar. Linklerini istiyorsanız aşağı linkte bırakırım. Belki bırakırım, belki bırakmam. Onu söyleyebilirim. Şimdi aldık şu birinci seviye mi? Bakalım. Seviye birmiş. Bunu hemen 2 yapalım. Ha, şu şey var. <laughs> Ya 31 yapıyor ya. Vallahi <laughs> 31 çekecekler. Neyse, bir video şeye girebilir. Çünkü daha önceden çektiğim video bir tane vardı. Onu izleyen bilmiyorum. Kimse izlememiş zaten. Telif yedik. Bir daha attım. Yine telif yedik. Ben şaşırdım yani. Arkadaşlar serverda biraz bug var. Şimdi aldık. 13 tane var. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle yol yapalım. Çünkü ortaya yol yapmışlar. Şöyle eğileceksiniz arkadaşlar yavaşça. İnşallah düşmem lan. Videoda heyecanlandım da biraz. Ana niye koymuyor lan? Arkadaşlar eskiden hızlıca koyuluyordu. Allah Allah, niye koymadığını da bilmiyorum. Biraz serverda bug var ya da ben video çektiğim için kasıyor. İnşallah videoda bu belli olmaz. Hop.
Bilgisayarda video gelir mi? Ben öyle demiştim ama benim hani olmadı ya. Olmadığı için video gelmiyor şu anlık bilgisayar. Ama bilgisayarla Minecraft ananı be ya piç. Adamlar kırdı yumurtamızı. Evet, ilk fail olduk ya. Saklan. Kaç. Kaç kaç kaç. Aa, hayır. Çok kötü oynadım. Bir daha girelim. Geri oynayacağım. Abi bak bizim takım geri zekalı. Ben yol yapmakta iyi değilim. Adamlar yapmıyor ya. Kitimizi şu. Lan şu. Ha. Bu arada isterseniz başka arkadaşlarımla da gelebilir böyle egg wars videoları. <clears throat> Biraz hastayım, boğazım biraz acıyor. Onu söyleyeyim, ondan konuşamıyorum. Yani boğazım acıyor baya. Ya videoda çok konuştum da hani şey oluyor, ağrıyor biraz, sonra üzgünüm. O da her gün video gelecek. Ben sıkılmıştım YouTube'dan. Niye sıkıldım arkadaşlar? Abone olmuyor. Gidiyor saçma saçma videolar çeken bir tane insan var. Böyle ne bileyim. Adam çekiyor Gacha Life onasını. Bir tane Gacha Life çekiyor. 100 abone oluyor direkt. Yani bir tane vardı. Bir Gacha Life oynamayan arkadaşlar, çok kötü bir oyun. İnternetten araştırabilirsiniz. Yani çekiyor adam bir tane video 1300 izleniyor. Bir de daha küçük yani, bayağı yaşı çok küçük. Bir de arkadaşlar sonra çekiyor, abone alıyor. Ben bir tane Minecraft çekiyorum, hiç abone alamıyorum. Böyle kafam var ya. Ah, yetmedi. Sen ne yapıyorsun be? Manyak mıdır nedir? Deli arkadaşlar. <laughs> Şöyle hemen attıralım. Oyun sesini kısım çünkü oyun sesini full açınca benim sesim sanki yokmuş videoda gibi gözüküyor. Çünkü telefondan çektiğim için. <clears throat> Ondan hadi. Bak bu takım iyi. Bu takım kendisini koruyan bir takım. Ha dur, kendimize hemen bir tane zırh çekelim. Pişler gelebilir. Bazı insanlar ipnek yapıyor. Diamond almamız lazım bizim ortadan. Ha, düşüyormuş şimdi aşağı. Dıt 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 dıt. Aa, aa, aga. Aga.
Aga? Abi. Abi. <laughs> Abi inanamıyorum. Abi. Abi. Ne oluyor? Oğlum adam vuracak diye korkuyor. Abi adam yol yapmamış. Bir de düşmeyelim dedim. Dıt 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 dıt. Ananı avradını siktimin pes. Küfür ettirdi bana ya. İnşallah telif yemeyiz. Ya aga ya. Şimdi videoda dıt dıt dıt. Abi o neydi ya? Arkadaşlar bir dakika videoya bakıyorum. 6 dakika olmuş. Abi bak, bilgisayarda oynuyorum. Bilgisayarda daha kolay. Bilgisayarda oynuyorum, kazanıyorum, kazanıyorum. Mobile gelince anasını satayım bir vuruyorlar, tık oluyorum ya. Böyle kafam var ya. Hadi video böyle sıkıcı olmasın diye gidip saldırıyorum ama ölüyorum mal gibi. Sonra diyeceksiniz ki ya çok kötü oynuyor ya diyebilirsiniz yani ben diyebilirsiniz yani insanların öngörüsü olabiliyor. Bu yüzden diyor şöyle yani bilgisayarda oynamak daha kolay açıkçası. Çünkü bilgisayarda hem klavyeyle oynuyorsun ya, şeyi yönetmiyorsun en azından. Joystick gibi. Bak amına koduklarım şurayı gel buraya. Ha, ne oldu? Ha? Gel. Gel. Piç kaçtı ya. Alalım. Topla bunları araklayalım. Eve yapıyoruz. Arkadaşlar ben birazdan bunlar sonuç alacağım. Bak bu piç. Anasını satayım ben küfür ettim ikide bir ya videoda. Geç aga. Adama yol verdim. Çünkü önünüze geçiyorlar böyle göremiyorsunuz, bir düşüyorsunuz aşağı. Sıkıntı oluyor. 18 getirdim. Nerede bizim şey diamond? Aman diamond diyorum. Goldlarımız. Ay yükseltmişiz. Adam geldi. Evet tamam ortadanmış. Korktum. Demir kılıcı atmayın şuraya. Dur ben bir tane chase yapayım. Hepimiz sarılalım burada. Aynen aynen. <clears throat> Şimdi şu, chase yerine gidiyoruz. Chase. Bu arada iyi. Şu sandığı chase ne ya? Nasıl satayım eğlenecek mi? <laughs> Tıt tıt tıt. Şu benimkini koyalım, çaktırmayın. Şöyle altın. Demir koydum. Çünkü demir efsane doluyor ya bende.
Bu arada arkadaşlar ben de bilgisayarda oynuyorum derken benim bir tane daha bilgisayarım var ama onda mikrofon girişi bozuk. Mikrofon girişi bozuk olursa video çekemem biliyorsunuz. Adam geliyor ya. Bir tane taktiğim vardı benim, düşürme taktiği. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Hem kendiniz düşeceksiniz hem de adama vuracaksınız. İkiniz beraber düşüyorsunuz. Ama önemli şeyleriniz olmaması lazım. Onu ben benim taktik değil aslında. Ahmet Aga'dan öğrenmiştim. Eskiden çok izlerdim ondan. Videoda bir sıkıntı var mı diye baktım. Abi şunu tıklayamıyorum ya. Lan. Kazma alayım mı? Ben kazmacı gençlik değil mi ya? Elmacı gençlik değiliz kardeş biz. Biz Adana çocuğuz. Şöyle koyalım. Sonra sıkıntı olur mu? Sıkıntı olur. Tut tut tut. Mobilde de almadı oynamam ya. Elim alışmadı ya. Ya arkadaşlar normalde bilgisayarın mikrofon girişi bozuk olması var ya, ne güzel videolar gelir ama her gün video atabilirim dedim ama bazen video atamayabilirim yani mesela. Bir aydır video her gün attım. Belki bir ayın sonunda atamadım çünkü hasta olabilirim ya da sınav iş falan filan derse olabilir arkadaşlar. Ondan eyvallah. Eyvallah arkadaşlar. Kendimize bir zırh dikek ya. Lan kırıldık zannettim. Şu köylünün yazısını önce kırıldık diye zannettim lan kendimi. Şöyle bizim takımı alalım da şuraya ledek olarak koyacağım. Şöyle sallıyorum işte, hiç düzenlemeye gerek yok. Şöyle al blok. Şöyle. İyi böyle dolduralım ki arkadaşlar siz de oynayacaksınız. Ay, sarmıştım ama bizimki. Dolduracaksınız. Şeyisi doldurun yani. Öldüğünüzde 1-0 gibi başlıyorsunuz gibi olur. Atsana bro. Atsana ya. At. Oh maşallah. At at at. Golden Apple alayım lan. Oha 20. 27 sen ne yaptın? Ne ettin lan, ne yaptın?
Golden Apple alalım kendimize. Golden Apple up. Lan. Abi HD çok pahalı ya. Lan bana niye atıyorsun göt? Gitsene sandığa koy mal. Şimdi bir de obsidian alalım. O da obsidian 10 galiba. Eğer HD ise zırhlar 3'tür. Çünkü daha ucuz oluyor o zaman. Şöyle arkadaşlar. O bir tane alabildim. Şuraya <laughs> koyuyorum. Vallahi şimdi kazarım. Kazmakla hiç uğraşamam. Bak. Alacağım buraya böyle şak. Ay, ay. Al altında koyuyorum. Alın biftek koyuyorum. Yersiniz. Atmayın abi, sandık var ya. Bak ya abi bak şöyle yapmayın. Yoksa adamlar düşer ya. Bir düşünün abi ya. Ya at. Ha, bokumu atarsın. Geldi adam. Ve ben salak salak hareketler yapıyorum. Öl öl öl. Abi arkadaşlar şeye basayım derken basamadım ya. Abi çok kötü oynuyorum ya. Bir telefonda sanki böyle çok zor yani, ne desem. Öyle basit lan. Niye koyamadım ben? Bakın bak işe yaradı işte bak. Bunlar işe yarıyor abi. Ama yakında yani bir aya da 2 hafta içinde bir bilgisayardan videolar artık başlayacak. İnşallah. Allah izin verirse. Ve dün 10 Kasım'ımızı kutluyorum. Dün video çekemedim. Boğazım yapıyor. Şimdi biraz ağrıyor. <clears throat> Çok az ağrıyor. Yani konuşabilecek durumdayım. Bundan dün video gelmedi, zaten dün kanalı bıraktım. Sonra Game of Minecraft hayır falan dedi düşündüm. Benim bir YouTube arkadaşım, kuzenim. Ben de tamam dedim, hadi. Ben de devam edeyim. Ama kanal ismi değişti. Gamer Reis'i Oyuncu Minecraft olarak. Ve beni paylaşmayı unutmayın. Diğer arkadaşlarınızla paylaşıp lütfen paylaşın. Bu arada kanalıma abone olan'a abone oluyorum. Onu söyleyin. Yani yorumlara abone oldum yazarsanız ben de size abone oluyorum. Lan burası Kadıköy yolu oldu anasını satayım. Bu ne öyle? İnşallah videoda telif yoktur ya. Ay işi olmaz, bana olmaz. Çünkü öyle izleyince uygunsuzluk diyor. Hayır. Ben sevmiyorum böyle. Mesela bir tane adam benim videom girdi. Uygunsuzluk yazıyor. Ya izlemeyin belki şey sapıktır falan diyebilir yani. İşte ondan sevmiyorum YouTube'u. Ya böyle ağzınızdan kaçtı diye hemen şey mi yapmam lazım? Cinayet mi işleyelim ne?
Lelim abi, Allah rızası için abi. <laughs> Bir tane diamond yapmam lazım. Oha lan, level 3 yapmışlar. Reis. 2,5 saniyede falan geliyor. Hemen. Bu arada bu maç uzadı. Diğer maç direkt bitti zaten. Çok salak bir takım vardı. Bir de ben salak gibi oynadım. Bakıyorum öyle adam gelir mi? Gelecek gibi, bak ortaya bakıyoruz ama. Bizim ortaya gitmemize gerek yok ama yine de ortaya gitmemiz lazım. Ya gitmeye gerek yok da. Ya gidelim, nasıl desem. Giderseniz daha çok elmas alırız. Daha çok kendimizi geliştiririz. Gitmezseniz daha az. Ama nereye geliyor? Ben kendime kılıç alacağım. Kılıç daha önemli şu anlık. Bu arada arkadaşlar şöyle hani mobilde oynayan varsa şöyle uğraşıyorsunuz ya. Uğraşmanıza gerek yok. Şöyle alttan attığınız mı bakın gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. Ben bunu en Minecraft 3 yıl önce ya da 4 yıl önce öğrenmiştim. Yani o kadar eski oynuyorum Minecraft, 5 yıldır. 2015'te başladım. Yazında başladım. Ya da hatırlamıyorum vallahi, 2015 mi 2014 mü hatırlamıyorum. Şu Diamond'da da 4 seviye olsun ya. 4 seviye gelmedi gitti anasını. Arkadaşlar bütün videolarımı sildim, yeniden başlıyorum artık. Yani böyle yeniden başlamış, ilk videomu çekiyormuşum gibi. Bunu söyleyeyim. Oha, 16 dakika. Artık bitirecek mi bu maç? Ya bu maç bitmeyecek gibi duruyor anasını. Sen kimsin ya? Adam kırıyor yolumuzu. Bu şey ne kadar? O ok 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 ok. Power 1 power. Şunu alalım. Araklıyor. Oh, Diamond baba keyif var bize demek istiyorum kardeş galiba. Seni doğurarım ha, akşam doğurmaya geliyormuş. Arkadaşlar yakında çekilişlerimiz olacak. Çekilişlerimizde Minecraft'la ilgili bir tane çekilişte hatırlamıyorum, unuttum şimdi. Ya benim hatırlamıyoruz. Belki yorumlarda söylerim. Açıklamaya bakarım söylerim. Hani size böyle bir kişiye paralı bir tane skin vereceğim böyle Peru'nun ucuz Minecraft ucuz.com'dan alabilirsiniz. 7 lira böyle kanatlı bir tane skin vereceğim. Onu da zaten yarın ya da yarın videosunu, yani Minecraft videomda gösteririm size. Yarın Minecraft gelecek. Ya artık Minecraft kanalıyız.
20 tane biriktirdim. Dur lan bizim adam değil mi? Yani adam dayıya <laughs> hemen bizi böyle şakıl şukul yapabilirler. Neyse biz çok konuşmayalım da alalım şokumuzu. Ok gold alınıyor biliyorum da. Elmas alınması zaten çok saçma olurdu. Çünkü niye her şey elmas elmas? Para yok. <laughs> Arkadaşlar bilgisayar masası biliyorsunuz, orada oynuyorum oyuncu koltuğumda. Oyuncu koltuğu aldım. Yani çok 250 lira olan zengin değilim yani, onu söyleyeyim. Yani bir abone olursanız çok mutlu olurum yani. Kimseye güvenemem diye bir şarkı vardı. Aklıma geldi. Çok eskiden. 20 tane aldık. Hadi bakalım gelen gelsin. Ay <laughs> tarihinde. Ben bu ortaya gitsem ya ortaya gitmekten de bir bok korkuyorum. Abi şuradan düşmüştüm ya. Lanet olası yerden düştüm. Herkes demir zırh olmuş ya bak. Orta. Herkes. Anasını satayım. Böyle bir demir zırh gücü var. Hop hop. Hop. Yani ortaya gidersen büyük kapışmalı. Onunla hiç gitmeye <laughs> gerek yok. Ben elmas biriktireceğim biraz ya. Aa dur yemek alalım. Demirin yüzüne bakmıyoruz. İlk önce demir bizim aklım. Yani demire koşuyoruz. Yani oyun başladığında. Ondan sonra demire hiç alakamız olmuyor ya. 5 tane aldım. Yani lanet olası demir çok önemli. Wow. Yemek. Aa. Dur bir dakika arkadaşlar.
Ben sesim var çıkıyor mu?
Evet devam ediyoruz. Bunun içine. Ya kimse de bir şey koymuyor. Şöyle birleştirelim. Gitti onun düşeceğim diye korktum ya. Sarı bizik değil mi? Aynen. Ya bilgisayarda mesela level olduğunuzda U yazıyor yanında. Yani sizin takımını. Mobilde yazmıyor. Çünkü mobilde küçük ya telefon ekranı. Gel lan buraya. Korktu adam.
Burada ne var? Vay maşallah. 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 Bunu diamond'la araklıyorum. Ay vuruyorlar lan manyaklar. Allah. Kaç kaç kaç, zıpla zıpla. Lan geçeyim. Lan kim geçti? Adam sıkıyor, adam sıkıyor. Koş Musa. Tamam. Şöyle. Hayır, kim vurdu? Ya yetmiyor. Ya da ben iyi vuramıyorum lan. Vuramıyorum ben, boşuna harcamayayım. <clears throat> Ne yapacağız acaba? Ah, yemek sıktım. <laughs> Video 22 dakika olmuş. Bayağı bir uzun video olacak. Ya videomuz çok uzun olacak. Ortaya gelince dünya savaşı var gibi. Hop hop. Ben biraz ortadan bir şeyler araklayayım. <laughs> Hop. Geçemiyorum ya. Abi şu yine gidip blok mu alacağım? Neyse. Aa, kapışma. Gelen lan kapışacak. Hayırdır? Ekmek var, neye bak kardeş. Oha vurdum. Tak diye ses geldi. Tabii size geliyor mu bilmiyorum. Lan manyak mı oğlum zümrütle? Zümrüt şeye yarıyor arkadaşlar. Takımınızın mesela hızı mesela diyelim 4 ve bunu 6'ya kadar falan çıkartıyor diye biliyorum. Biz bunu sandığımıza atalım. Arkadaşlar arada bir geçiş oldu. Yani bir video kestim orada. Niye kestim söyleyeyim. Su içmeye gittim çünkü boğazım ağrıdı biraz. Oo, reis 4 level. Ya Minecraft şunu da 4 level yapsın. Neyi 4 level yapsın diğerine. Elması da elmas 3 level bence hak etmiyor. 1.5 olsun yani. <laughs> Daha çok kazanalım. Bu arada ben tam set değilim ha. Hala. 15 yapmam lazım tam set almak için. Abi direkt acıkıyor oyunda ya. Bu arada bütün takımlar hala sağlam ya. Abi bu video çok uzun sürecek ya. Abo. Ama hayatımda bir saatlik bir tane video attım. Düşün yani. Bir saatlik video zaten bir günde yüklenir. Bu ne?
13'te bir kişi kalmış aslında. Bir kişi diye gösteriyor. Amca işe <laughs> Aykut Elmas'ın şeyime geldi ya. Neyse salak salak konuşmayayım ben de. Şunu al. Abi şu kaldığımız yerden devam edelim. T aşağı böyle sürükleniyoruz bak. Ya aynı aldım işte ya. Geri zekalı oyun ya. Kafana sıçtım. Aman demir pantolon. Götünüze keyiniyor. Ya ona keyiniyor yani. Nereye keyiniyor? <coughs> Affedersiniz. <coughs> Bir şeye baktım da. Armor. Şöyle. Koyduk. Vallahi sıkarım geleni Allah. Şöyle yapalım. Alalım. Şimdi turuncuya gitseniz. Ay turuncu diyorum. Turuncuya gidebiliriz yani. Turuncu biz değiliz. Biz Leyla oluruz. Bilmiyorum. Hemen kendime iyi bir süper kazmadan alayım. Onu alırsan sen eşek ol eşek. <laughs> Aldı. <coughs> Arkadaşlar yani bilgisayarda da orijinalini alabilirim. Ama orijinal almak için doların ya dolar yok. Euro'nun düşmesi lazım çünkü 216 lira veriyor yani şu an 210 lira falan gidiyor. 210 lira bir oyuna verilmez yani diye düşün. Hadi böyle 50-60 civarı olur. Ama ne bileyim yani ben şimdi 210 lira verir misiniz? Yorumlara yazın yani, ben vermem açıkçası. Sonra APK'sı var. Orada Blok SMC son oyuncuyu oynuyorum yani. Onlar da mutlu ediyor. Şimdi kazmalar nerede? Diamond, aynen bunu alacağız. Bu kırmızı mı sarı mı? Sarı sarı. Bana bak, bana bak, bana bak, tu, bu, tu. Neyse şarkı söylemeyeceğim. İğrenç bir şarkı söylüyorum ya.
Arkadaşlar ben 7'ye gidiyorum bu arada, onu söyleyeyim. 7. sınıfa. Yani 8'e bir sene kaldı. Hadi gidiyoruz. Gir aga. Aha. Adam bok çuvalı gibi aşağı düştü galiba. Ya da bizim bro öldürdü. Brock. Brock diyorum ya, bro. Biz yedik. Keşke şu obsidyenleri alıp bizim takıma koysak. <laughs> Güzel olmaz mı diye. Ya olurdu mu olmaz mı da onun herkese. Burada bu ne kadar hızlı yani gördüğünüz gibi tek atıyor. Bu arada sen lagger mısın lan? Tam laklı gibi. Wow. Anam hocam çok kötü şeyler görüyorum. Ay çok iyi şeyler görüyorum. Ben de konuşamıyorum. Video konuşamıyorum ya. Böyle bir, ne bileyim konuşmama. Purple'a gidelim ya. Purple bir kişi kalmış. Ama pezevenk okla ve yayla bekliyor bizi. Hadi be, kaçtı adam. Çık. Orada. Öyle. Aga vuramıyorum lan. Lan nasıl gelmez? Ağzına sıçtım insanı sen nasıl? Senin ölmen lazım. Bunlar 3 kişi. Aslında var ya biz 4 kişi böyle bir dalacağız. Ama Purple da arkadan bizi kırıyor. Şak. Oluyoruz. Ya ben böyle bir şey yaşamıştım. Neyse bunu takıma götürelim.